Acaba ideal kilomuz nedir? Nasıl olmalıdır? Bunun için bir formül geliştirilmiş. Vücut kitle indeksi son yıllarda adını sıkça duyduğumuz bir kavram. Vücut kitle indeksi, vücut ağırlığının boy uzunluğunun metre cinsinden karesine bölünmesiyle hesaplanır. Bir örnekle açıklayalım. Kilosu seksen kilogram ve boyu bir metre yetmiş beş santimetre olan birinin vücut kitle indeksini hesaplayalım. Öncelikle boy uzunluğunun karesini alıyoruz. bir yetmiş beş çarpı bir yetmiş beş üç nokta sıfır altı. Vücut ağırlığını elde ettiğimiz bu sayıya bölüyoruz. seksen bölü üç nokta sıfır altı eşittir yirmi altı nokta on dört. Peki bu çıkan sonuç bize neyi gösteriyor? Bu rakamın anlamını vücut kitle indeksi tablosundan öğrenebiliriz. Vücut kitle indeksi on sekiz nokta beş olan kişinin vücut ağırlığı zayıf, on sekiz nokta beş yirmi dört nokta dokuz arasında olan kişinin vücut ağırlığı normal, yirmi beş yirmi dokuz nokta dokuz arasında olan kişinin vücut ağırlığı hafif şişman, otuz ile otuz dört nokta dokuz arasında olan kişinin vücut ağırlığı birinci derecede şişman, otuz beş ile otuz dokuz nokta dokuz arasında olan kişinin vücut ağırlığı ikinci derecede şişman, kırk ve üstü olan kişinin vücut ağırlığı üçüncü derecede şişman olarak görülür. Örneğimizde vücut kitle indeksi yirmi altı nokta on dört çıkmıştı. Bu da bize bu kişinin hafif şişman grubuna girdiğini göstermektedir. Sporu hayatımızın bir parçası haline getirerek, dengeli ve sağlıklı beslenerek, yeterli uyuyarak ideal kilomuza ulaşıp sağlıklı kalabiliriz. Okulda, evde, her yerde sağlıklı yaşayalım.